Şu anda e, sikkemizi kalıpladık. E, sikkenin kalıbın şeklini alabilmesi için böyle ovuşturarak e, tam bir forma girmesini e, sağlayacağız. E, burada mesela e, başka bir sikke var. Bu da e, bitmiş hali. E, daha sonra semazenler bu sikkeyi başlarına giyecekler. E, efendim böyle bir çalışma. Burada şapkalar var. Keçeden yaptığımız şapkalarımız var. Onlar da kalıpta kuruyorlar. Günlerimiz bunlar. Bunları kendimiz boyuyoruz. Ee, pek çok renk boyayabiliyoruz. Ee, farklı lifler kullanıyoruz. Farklı kalitede yünler kullanıyoruz. Merinos türü, kuzu yünü, e, ithal olarak kullandığımız yünler de var. E, yaptığımız ürüne göre kullandığımız yün e, farklılık gösterebiliyor. Bu şekerhafiz ya da örfi denilen Horasani bir taştır. Genellikle türbelerde kullanılır. Yani başa, yaşarken başa giyilmez. Hoca Ahmet Yesevi'den gelen o yolun da aynı zamanda sembolüdür bu. Tuğba'yı ayıralım senin kankanı. Öylesine geldim diye bir şey yok abi. Salim görüşürüz. Keçe benim e, baba dede mesleğim. Bizim genetiğimizde var. E, uzun yıllardır keçe yapıyorum ama e, keçe ekonomik olarak bir dönem bitti Türkiye'de. O aralar e, ekonomik olarak bittiği için kısa süreli başka işler yapıp tekrar keçeye döndük. Yani ben yünün içinde doğdum. E, keçenin içinde doğdum diyebilirim. Keçeciler içinde dükkanımız vardı bizim. Efendim komşularımız, biz hep beraber hamama giderdik, keçe yapardık. E, yani e, keçe benim bir işim olmadı, aslında bir yaşam biçimim oldu. Tabii semazenlik de dokuz yaşında başladı. E, efendim o yıldan beri de hala devam ediyorum. İşte tasavvufla ilgili bir de bir kitap yazdım. Hayatımdaki deneyimleri, e, pek çok ülke dolaştım yurt dışında. Oradaki deneyimlerimi, hatıralarımı toplayan da bir kitap yazdım. Vallahi bize büyük gurur verdi Sayın Cumhurbaşkanımızdan böyle bir ödülü almak. E, tabii bu bir onur ödülü aslında. E, çocuklarıma, torunlarıma bırakabileceğim güzel bir miras oldu bu. E, tabii bu ödül bizi bize de bir sorumluluk yükledi aynı zamanda. Bundan sonra keçeyi yurt içi ve yurt dışında tanıtmak ve yeni kuşağa aktarmak için daha büyük çaba gayret sarf edeceğiz. Bu ödülün sorumluluğu da bana göre budur. Ya yeni nesil keçeyi çok fazla tanımıyor ama tanıdıktan sonra da hayran oluyor bence. Önemli olan o ilk buluşmayı e, oluşturabilmek. Tabii insanlar buraya geliyor, bakıyor, işte bu baskı mı diyor, boya mı diyor, çim malı mı bu, işte tekstil ürünü diyor, bilmiyorlar. Yani bizim insanımızın aklında hala keçe deyince ayakkabı keçesi, kalem keçesi gibi kalmış. Ama yapılışını gördükleri zaman ha diyorlar, bu değerli bir şey. Ee, ve ilgi duyuyorlar ondan sonra. Bizim amacımız da bu ilk dokunuşu yapabilmek yani yeni nesile. Vallahi e, çok öğrenci yetiştirdim ben. Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'da, efendim, e, Türkiye içinde onlarca öğrencim var. Keçenin şu anda bu kadar yaygın e, olması biraz da bizim ve bu atölyenin katkılarıyla olmuştur. Biz bildiklerimizi saklamadık. İnsanlarla, gençlerle paylaştık. Onların efendim e, yardıma ihtiyaçları olduğu zaman bilgi ve teknik olarak onlara yardımda bulunduk. Bu da bize gurur verdi. Hatta bu öğrencilerimden bazıları kendi atölyelerini açtı. E, belediye kuruluşlarında, e, olgunlaşma enstitülerinde pek çok yerde e, bu atölyeden yetişmiş benim kalfalarım e, keçe eğitimi veriyorlar. İnşallah bu daha da fazlalaşır. Çünkü keçeyi gerçekten dünyaya Türk toplumu biz tanıttık. E, ve bu sanatta da inşallah iyi bir yere geliriz. Keçe Avrupa, Amerika ve Avustralya'da çok popüler şu anda. Ya bu çok önemli bir konu aslında. Keçeyi ikiye ayırıyorlardı. Klasik keçe, modern keçe. Biz duramadık, üçe ayırdık. Yani keçenin mistik boyutuyla ilgili bayağı bir çalışmalar yaptık. Belgeseller çektik biz. Klasik boyut keçenin bir zorunluluktu. İşte yün var, ne yapacak? Halı yapacak keçeden ya da çoban kepeneği yapacak. Modern boyut biraz daha sanatsal tarafı ama keçenin mistik boyutu bambaşka. Hikayede şöyle başlıyor. Suf Arapçada yün demek, sufi de yünden elbise giyenler. Yüzyılların, yüzyıllardır sufilerin keçeyle ve yünle bir ilişkileri olmuş. Bu çok uzun bir hikaye ama kısaca şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz bu derviş taşları semazenlerin giydiği sikke denilir ona. Yünün keçe ve sikke olana kadar geçirdiği aşamayla insanın insanı kamil olana kadar geçirdiği aşamalar arasında muazzam bir benzerlik vardır. Önceden Mevlevi dergahları, özellikle Konya'daki Asitane'de e, dervişlere sikke yaptırılıyor keçeden. Aslında onlara bir iş gücünden ziyade yolu öğretiyorlardı. Yani yün nasıl kirlenir, insan nasıl kirlenir, nasıl temizlenir, ayaklar altında tepilen keçe nedir, egodur mesela. Ve dervişler o yolun bütün köşe taşlarını yaşarken başlarında sikke olarak, öldükten sonra da mezar taşlarında e, bunu Hazreti Mevlana'nın bir işareti olarak taşıyorlardı. Ve keçeden yapılan objelerin içler, e, sembollerin içerisine de gerçekten çok değerli anlamlar ve manalar gizlediler Sufiler. E, çok yaygın kullandılar. Seccadeler, mütteka kılıfları, derviş taçları, e, elif lamet kuşakların içinde keçe, tennurelerin eteklerinde keçe. Yani ona hayat verdiler.
Keçenin mistik boyutu bana göre klasikten ve moderninden çok daha fazla bir öneme sahip.